Herkese merhabalar. Nevriyenin Şiş Örgüleri YouTube kanalındasınız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok kolay bir model hazırladım. Örneğimiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi önceden hazırlıyorum. Nasıl bir şey olduğunu görmeniz adına. Ve mümkün olduğu kadar minik minik videolar yapıyorum arkadaşlar. Örgümüzün arka yüzü bu şekilde. Yapımında ince bir ip tercih ettim. Elinizde özellikle ince ipleriniz varsa model çok uygun arkadaşlar. 3 numaralı da şiş kullandım. Yapımına başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Anlatımıma başlıyorum. Şişime 13 tane ilmek attım. İlmek ayarlamamız tek sayı olacak arkadaşlar. İstediğiniz sayıda ilmek atıyorsunuz ama şöyle bakın 2 2 2 2 2 2 ve tek. Bu iki kıyılara ters gelecek. O yüzden tek sayılı ilmek atıyorsunuz. Ben şimdi bu sırada hemen modelin yapımına başlıyorum. Kenar ilmeği olduğu için, ilk ilmek olduğu için kenar ilmeğini ördüm. Sonrasında sıradaki ilmeğimi ters örüyorum. İpimi dolayıp sıradakini örmeden boş alıyorum. Tekrar bir ters doluyorum, bir boş. Yine bir ters doluyorum, bir boş. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Bir ters, bir dolama, bir boş. Sıra sonunda bakın yine ters örgüyle bitirdim ve kenar ilmeğimi örüp tamamladım. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. 4 sırada oluyor modelimiz arkadaşlar. Arada da yine 4 sıra düz örgümüz var. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz örüyorum. Şöyle bakın, ipimi yine dolayıp bu doladığım ilmekleri alıyorum sağ taraftaki şişime ve yine sıradaki ilmeği düz örüyorum. Ön yüzünde bunları ters örmüştük. Tekrar doluyorum, boş alıyorum ve sıradaki ilmeği düz örüyorum. Doluyorum, boş alıyorum, sıradaki ilmeği düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde. Ve en son kenar ilmeğimi örüp ikinci sıramı tamamladım. Şimdi örgümüzün ön yüzünde üçüncü sıradayız.
Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Sıradaki ilmeğimi yine ters örüyorum. Doluyorum ve yine bu boş aldığım ilmekleri boş alıyorum. Üçüncü sıradayız. Bir ters, bir dola, boş alıyorum. İlk sırada yaptığımız işlemi şimdi tekrar yapıyoruz. Doluyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp ters örgüyü örüp kenar ilmeğimi örüp 3 sıra bu şekilde bir ördük. Şimdi örgümüzün arka yüzünde modele şekil veriyoruz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Daha sonra bakın buradaki düz örgümüzden önce şu doladığımız ilmekler var. Şunlar ve arkasında da bir tane ilmeğimiz var. Düz ördükten sonra şöyle şişimle düz örgü olarak hepsini bir kere de örüyorum. Sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Ve yine bu doladığım ilmekleri, bakın 3 tane dolama ilmeği var. Bir tane de altındaki ilmek var. Şöyle dördünü birlikte şişime takıyorum ve düz örgüyle örüyorum. Bir tane düz, yine bu 4 ilmeği, 3 tanesi dolama, bir tanesi alttaki ilmek. Düz örgüyle örüyorum. Yine bir tane düz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir düz ve bu doladığımız ilmeklerin hepsini bir kere de örüp sıra sonunda yine bir tane düz ve kenar ilmeğimiz. 4 sırada modelimizi yaptık. Burası arka yüzü. Model arka yüzünde şekilleniyor. Şimdi örgümüzün bakın ön yüzündeyiz. Bütün ilmeklerimizi düz örüyoruz sıra sonuna kadar.
Bir sıra düz ördük. Şimdi arka yüzünde yine ters örüyoruz. Bu arada dediğim gibi 4 sıra bir düz örgümüz var arkadaşlar. Bunu da birlikte yapalım. Modeli bir kez daha kuralım. Anlaşılır olsun diye. Bunu lastikten sonra isterseniz bu şekilde 4 sıra düz örüp de başlayabilirsiniz. İsterseniz lastiği bitirdikten sonra ön yüzünde hemen modeli de kurabilirsiniz. Şöyle bakın, 2 sıra ördük. Bu şimdi 3. sıramız, ön yüzündeyiz düz örgümüzde. Bu şimdi 4. sıramız düz örgümüzde. Şöyle 1, 2, 3, 4 sıra ördük. Şimdi modeli bir kez daha birlikte kuralım. İlk sırada yaptığımız işlemi yapıyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters örüyoruz. Sonrasında bir dola, bir boşal. Bir tane ters, bir dola, bir boşal. Örmesi de zevkli bir model arkadaşlar. Özellikle dediğim gibi ince ipleriniz varsa elinizde çok güzel değerlendirebilirsiniz. Şurada bir hata yapmışım. Hemen onu düzeltiyorum. Tersten sonra bir dola, bir düz boşal. Bir ters, bir dola, bir boşal.
Ve yine kıyıda bir tersle bitirip kenar ilmeğimi örüp tamamladım. Modeli birlikte bir kez daha kurduk. Böylece arkadaşlar çekimimi sonlandırıyorum. Modelimi zaten videomun başında göstermiştim. Yeni bir modelde görüşmek üzere. Hoşçakalın.